Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni yazdığım hikaye okuyacağım. Bir hayal. Merhaba, ben Murat. Kendimi tanıtmak gerekirse ben on yaşındayım. Ve bilim insanı olmak istiyorum. Okulumu ve derslerimi çok seviyorum. Ancak birkaç aydır geçimimizi sağlayamıyoruz. Babam iki ay önce işten atıldı. Nedeni ise ameliyat dikişlerin ağrıması. Babam bir yıl önce bıçaklı bir saldırıya uğradı ve ameliyat olması gerekti. Babam yoldan geçerken yolda bir kavga varmış. Ve babam onları ayırmaya çalışırken bir adam bıçağı ona saplamış. Bu yüzden ameliyat oldu. Babam bir fabrikada un çuvallarını sırtlıyordu. Annem evde el işi yaparak satıyordu. Ancak babam iki ay önce dik- dikişlerin ağrıması yüzünden çuvalları pek taşıyamıyordu. Babam aslında çok güçlüdür. Ancak patron çok yükleniyordu ve çuvalları taşıyamıyordu. Bu yüzden işten kovuldu. İki aydır iş arıyor. Annem ise el işi sattıktan sonra tekrar ip alma falan derken sattığı ürünlerden aldığı paranın sadece yarısı bize ka- kalıyordu. Onlarla da ancak karnımızı doyuruyoruz. İki aydır kiramızı ödeyemiyoruz. Ve eğer iki gün içinde ödemezsek evden atılacağız. Zaten okul masraflarımı çıkaramıyoruz. Dün babam kardeşim Mehmet ve beni yanına çağırdı. Ve şöyle dedi. Mehmet, seneye okula başlayacaksın. Ama seneye sadece birinizi okula gönderebiliriz dedim. Ağlamamak için kendimi zor tuttum ama Mehmet gitsin dedim. Bu kitabın ikinci bölümünde gelecek. Bir başka videoda görüşmek üzere.